Bugün de aynı şekilde devam ediyoruz. Farklı bir gün. Kıyafetlerden anlaşıldığı üzere. Farklı bir onigiri deniyorum. Bu da Family Mart'tan aldığım salmon'un olduğunu düşünüyorum. Şöyle açıyoruz. Bu birinci part. Sonra şöyle açıyoruz. Ve böyle açıyoruz. Wow. Buram buram kokuyor bu. seven eleven'dakinden farklı. Hmm. Çok güzel. Bu kesinlikle kuru değil. Bayağı güzel. Bunun somonu pişmiş mi bilmiyorum ama çok ayarında bayıldım. Böyle bir şey buldum. Original Blend olarak geçiyor. Pudingli bir şey. Kabı böyle bir şey. Tatlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Dondurma bu. Şöyle. Şöyle görünüyor. Oo. Çok güzel. Süt reçelli, karamelli dondurma gibi. Hmm. Buna bayıldım ben. Geldiğinizde mutlaka denemeniz gereken bir ürün. Ve kendinize tutamıyorsunuz. Net alınması gereken bir ürün. Bu da meşhur Japon pudinglerinden. Altı tamamen karamel. Sanki krem brüle gibi biraz. yüz doksan beş yen. Oo. Hmm, sallanıyor. Bunu büyük ihtimal ters çevirip pıt yapıyorsunuz. Direkt karamel akıyor büyük ihtimal. Oha. Bu daha güzel. Bu seven eleven'dakinden daha güzel. Hmm. Bayağı güzel. Mochi zamanı. Bunu ben geçen sene Tayland'da yemiştim. Don Quixote'dan almıştım. Bunu ben Family Mart'ta buldum. Tuhaf bir şekilde seven eleven'da bulamamıştım. Evet. Aynısı. Heyecanlandım. Tamamen mochi aşığıyım arkadaşlar. Ve Türkiye'de bulamamak beni çok üzüyor. Yani layığıyla bulamamak çok üzüyor. Eğer bilen varsa mutlaka yorumlara yazın. Şöyle görünüyor. Buradan. O alınmıyor bu. Çok yumuşamış. Şöyle deneyeceğim ama deneyemeyeceğim. Hmm. Hmm.
Bu. Kesinlikle bu. Tadına hiçbir şekilde fark yok. Harika. Bu zamana kadar yediğim en hafif kremalı, en iyi vanilyalı mochi olabilir bu arada. Kesinlikle geliyorsanız her gün mutlaka yiyin. Çünkü doyamayacaksınız. Diyorum size, o kadar hafif ki. Sütlü tatlı sevenler buna kesinlikle bayılacak. yüz yetmiş yen de bu. Pudding flavored cream puff. Ee, buranın e, marketlerinin cream puff'ları da meşhur. Sadece yüz otuz sekiz yen. Şimdi bunu dedim ama bildiğimiz hamur işi kokuyor. Şöyle deniyorum. Oo, fırladı. Uf. İçi çok doluymuş. Deneyelim. Hmm. İçi harika. Ne varmış bunun içinde ya? İçi etlerin içindeki krema. Tam olarak o. Ama ekstra bir e, süt reçelli, karamelli, salted caramel olduğunu düşünün. Harika. Sadece şu dışı birazcık daha az yanmış olsaydı daha iyi olurdu. Hmm. Yoğurt drink gördüm. yüz seksen yen falandı. Japonlar yapıyor bu işi ya. Şimdi böyle böyle uzatıyorsunuz. Yani ben bunu Türkiye'de görmedim. Yani. En basit bunu bile görmedim yani. Neyse şimdi biraz hafif böyle şey yapalım şuradan. Japonlar yapıyor dedik ama biz yapamadık. Oldu. Oha. Ya ben bunu şimdi mi öğrenecektim ya? Harika. Danone. Danone'nin sıvı hali. Kesinlikle gelince alınsın. Bizim damak zevkimize tam uygun. Bir de farklı çeşitleri de vardı. Onları da deneyebilirsiniz. Burada bir de çoğu şey ya şeftali ya da kavunlu. Belki sezonsal bilmiyorum. Kavunlu ekmek, yani kavun krema olarak geçiyor. Şu şekilde. yüz yirmi beş yen. Şöyle üstünde tam bir krema kaplı. Büyük ihtimal kavunlu olduğunu düşünüyorum. Şöyle. Altındaki ekmek tam bir ham-, hamburger ek-, ekmeği gibi. Hmm. Şöyle. Krema da var yani içinde. Yok değil. Oo. Hmm.
Üstündekinin ne olduğunu anlamadım ama içindeki full kavun aromalı. Hani tam tatlı böyle bal kavun tadı olur ya, birebir aynısı. O yüzden hamurundaki o hamur tadını asla almıyorsunuz bile. Çok hafif. Yani kesinlikle denemelisiniz. Hmm. Şöyle bir şey gördüm. Japonların bilirsiniz belki sakesi meşhur. Sakesini hiç denememiştim ben. Bu da çok uygun bu arada yani yüz elli yen gibi bir şeydi. O yüzden yani şans verilebilir diye düşündüm. Şimdi açı, açtım. Duman çıktı. Ah. Yok. Bir dakika. Ben bunu direkt kapatıyorum. Kokusu sadece bira olmasına rağmen tadı birayla rakı karışımı. Yani anasonlu tuhaf bir şey. Bizim rakının ama rakı kadar ağır değil, çok hafif ama bira tadında bir rakı. Yani bunu size tarif etmek çok güç. Ama eğer bira ya da rakı seviyorsanız bunu seversiniz. Ben ı-ı. Ben sevmedim. Bir de dayanamadım, açtım. Böyle bir soda gördüm. Yani ben hayatımda galiba bu kadar farklı ama bu kadar güzel hiçbir şey içmedim. Şeftalili soda diye düşünüp alıyorsunuz ama bu bambaşka bir şey. Çünkü içerisinde aynı zamanda portakal var. Onun da tadı tamamen geliyor yani. Tekrar bir deneyeceğim size anlatmak için. Çok güzel. Yani ne şeftaliye ne de portakalı baskın alıyorsunuz. Tamamen ikisi de aynı oranda geliyor ve aynı zamanda da Fanta tadı gibi. Yani mutlaka denensin. Asitli içecek bu arada bu. Meyve suyu gibi değil. Sodalı meyve suyu ya da meyve suyu soda gibi düşünün. yirmi dokuz kalorilik bir şey. Hani yirmi dokuz kalori hiçbir şey. Bu yani biz Fanta içsek daha fazla kalori alırız bu arada. Şöyle bir şey gördük. Apple Squash diye geçiyor. Aslında bildiğimiz elma suyu. Tuhaf bir şekilde Türkiye'de hiç görmüyorum. Amerika'da çok fazla var bu arada elma suyu. Bunu Japonya'da yapmış galiba. Buna oranla daha az asitli. Elma suyu olarak da alabilirsiniz bunu. Kırmızı elmayı severseniz buna da bayılacaksınız diye düşünüyorum bence. Şöyle bir şey gördüm. Kırmızı turuncu meyveler olarak görüyorum ki zaten içerisinde de şey varmış. En azından B ve C vitamini olduğuna hemfikiriz. Karışık meyve olduğunu düşünüyorum. Let's say in this way yani. Bakalım. Ay. Kokusu kötü bunun. Bakalım.
Bunda daha çok elma tadı baskın yine. Ama portakal tadından alttan alta alıyorsunuz. Bildiğiniz şey ya, meyve suyu. Bunun bir benzerini almıştık. Şeftalili. Sabahtan beri hep sıcak ortamlardaydık ama eve geldiğimde hala şişesinden ötürü mü bilmiyorum, hala çok soğuktu. Yani tüm gün gerçekten içebilirsiniz, ısınma derdi olmuyor. Sanırım Japonlar bu şeyde el atmış yani zaten bayağı büyük bir porsiyonda. Aynı zamanda da ısıtmıyor. Yani nasıl yapıyor gerçekten bilmiyorum. Yani Japonya her türlü bizden ileride arkadaş. Gerçekten saygıyla eğiliyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bugünkü denememiz bunlardan ibaretti. Biz de bir sonraki denememize geçiyoruz.